Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün sizlerle beraber Shadow Fight 3'ün yepyeni bir etkinlik videosuna karşınızdan bırakımızı yeniyseniz hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşıp da bize destek olabilirsiniz. Bu arada diğer bir ikinci kanalım daha var. Grand Pitam. Hemen açıklamadan linkini bulabilirsiniz. O kanalda da spor içerikleri üretiyorum. Bazen bu kanalda olmazsam o kanalda içerik üretiyor olabiliyorum. Yani iki kanalda yetişmekte zorlanıyorum. Kötü sirk şehre geri dönmüş. Hadi bakalım. Amazon Prime hediyelerini alma şansını kaçırma diyor. Ha, 28 ve Haziran ve Aralık tarihleri arasında bir dakika, efsane set kostüm bunu aldık zaten. Tarihinden önce abone olmayı unutma demiş. Kardeş 26 Temmuz'u geçtik ki şu an 27 Temmuz'dayız. Neyse şuna daha sonra diyelim. Şunu da kapatalım. Tehlikeli gösteri diyor. Yani bu tehlikeli gösteriden ziyade aslında sizden birkaç gündür sakladığım bir set var. Göstereyim. Gördüğünüz üzere Lynx'in seti. Artık bu seti ortaya çıkarma vakti geldiğini düşünüyorum. Kuşan diyelim. Şunları da alalım. Var mı başka? Bakalım bu set nasılmış, ilk defa deneyeceğim sizlerle beraber. Set bonusu etkin diyor. Her yeni gölge formuna hasarını arttırır ancak yavaş yavaş sağlığını kaybedersin. Saldırarak sağlık çal veya gölge hareketiyle formdan çık. Etkiler turlar arasında devam eder. Gölge enerjin otomatik olarak yenilenir diyor. Değişik bir setmiş. Ben bu seti açıkçası... Ha, bunda şey gözükmüyormuş. Hani o göğüs kısmı arası açık gibiydi ama ben açıkçası bu seti beğenmedim ya. Yorumlar da yapabilirsiniz ama bu set bildiğimiz şey setler gibi değil yani. Bu arada ekrana tam ücretsiz çıktı ama ben buna basacağım zaman gitti yani. Bunu geçenlerde 70 liraya şu sağdaki tekliflerden gelmişti. Günlük olarak bu sağdaki set teklifleri değişiyor, onu da söyleyeyim. Her set gelir mi bilmiyorum. Şimdi bir girelim. Miğfer'de neler varmış? Böyle de miğfer olmaz ama neyse. Aslında şu boynuzlar olmasa tam şey olacak ama bu seti Lynx'i aslında açıkçası neden böyle yaptıklarını şöyle söyleyeyim. Bu set açıkçası hani bir ara çok meşhurdu ya bu LGBT muhabbeti. Yani ondan dolayı getirdiklerini düşünüyorum. Çünkü böyle set olmaz yani. Çünkü Lynx'i biz ninja gibi tanıyorduk ama bu ninja biraz <laughs> neyse bir şey demek istemiyorum ya. Siz anladınız olayı. Kadar artarmış. Şimdi şunları uygulayalım. Gölge eğilimi. Gölge yeteneklerinin verilen hasarın %60 miktarını düşmanın gölge enerjisini yakar diyor. Ben neyi düşmanın gölge enerjisini yakayım hacı? Düşman bir şekilde gölge enerjisini doldurur zaten. Şurada bir şey var mı? Dinamo, ters tekme, düşür. Düşürmek gerçekten düşürür mü? Deneyelim bakalım. Başka neler var? Burada özellikleri nakil. Nakil iş yapar mı? Bakacağız bakalım. Gölge takviyesi. Gölge formuna girdiğinde %15 can yenile diyor. Yalnızca round başında etkinleştir. Oho hacı sen de bizi. Gölge formundan çıktığında rakip ek gölge enerjisi alır. Gölge yeteneklerinin verdiği hasarın %10'unu kadar diyor. Her roundun ilk 5 saniyesinde oho dönüşüm. Rakip gölge yetenekleri kullandığında gölge enerjisi %10 eklenir diyor. Gölge formundaki alınan tüm hasarlar %20 düşer diyor. Bak güzel.
Yani bilmiyorum. Şu özellikleri pek beğenemedim ya. Silaha gelelim. Silahta özel takılabilir var. Kazıyıcı varmış. Tabi bu kazıyıcı hangisi güzel? Vahşi öfke. Bu diğer pençelerden dolayı olan özellikler zaten. Yükseltirseniz altın yani efsaneviydi değil mi bu kartlar? Efsanevi kartlara da dönüşüyor zaten yükselttikçe. Şimdi kritik vuruş %60 fazladan hasar. Kritik vuruşta %65'ten fazla hasar elde etmek için %44 şans diyor. Saatli bombayı seçelim. Ne seçeceğimi bilemedim ama kritik saldırıların bekleme süresi 1 saniye düşer mi? Bunu seçelim bakalım bir. Zaten buna takılabilir bir şey yok. Şimdi Demil burada bir yerde bizim hediye vardı. Onu bir alalım. Yine garip şekildeki altın bilet muhabbeti yine gelmiş. Özel tekliflere bir gelelim. Aa bak, kasap teklifi var. Şeytan teklifi diye. Kasap seti var bende zaten. Olmayan set olsaydı neyse. Aa bir de Çukur'un şampiyonu ol seti teklifi var. Gezgin teklifi de varmış bugün. Yani bugün özel galiba bunlar. Gördüğünüz gibi 6 gün yazıyor. Şuradaki sağdaki yer sürekli değişiyor, onu söyleyeyim. Şu ödülü hediyeyi talep et diyelim. Ben bunu kaç gündür girmiyorum ki zaten. Talep et desek de kesmeye basıyorum bir de ya. Şunu şöyle bir fazla kesmeye gerek yok. Şimdi aşağı doğru inelim bakalım başka bir şeyler var mı? Bir yerden yine ilerleme geldi ama. Ha, şunu da al. Devam et. Tamam, en aşağı indik. Etkinlik teklifleri. Aa, bakın bu set sirk teklifi. Bu set var mı ben de bilmiyorum. Bakmak istiyorum. Yoksa seti almak için kasmaya uğraşacağız bir de. Şu hediyeyi talep et diyelim. Hacı bir yerlere girmek ucuzladı mı? 15 veriyorsun. Eskiden 100 falan verirdin. Eşyalar buraydı. Takviyeler. Neyse burada başka bir şey yok. Şimdi ha, sandık. Tamam, seni bir çevirelim. Ha, biz en son yukarıda kalmışız. Hala oradan devam ediyor. Aa, bu set şey değil mi ya? Bu set birden tanıdık geldi. İlk Tuzu'nun ilk gariban halindeki set vardı ya, ona benziyor. Zaten tek kendisi belki de. Etkinliklerde bir şey var mı? Ha, etkinlik dövüşünde bir tur gölge yeteneğiyle bitir demiş. 150 veriyor. Ha, nerede yaptığın önemli değil. Tamam. Şimdi burada bir ödülü talep edelim. Ama bayağı para birimi var. Ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi ateş maratonu varmış. Burada gördüğünüz gibi böyle setleri parçasını veriyor. Hepsini veriyor mu? Hepsini veriyor gibi. Ateş maratonu yapmak isterseniz şöyle ufaktan göstereceğim. Çünkü okumaya girmeyeceğim. Oynadıkça öğreniriz diye düşünüyorum. Oyuncak bebek maratonu varmış. Burada da bilet veriyor. Tabi 10 tane gerekiyor büyük ihtimal en büyüğüne girmek için de. Dayanıklılık maratonu varmış. Arena takviye paketi. Bu zaten 2 günü kalmış. Bu da zaten burada bitiriyoruz. Yani 2 gün daha girip ha, şunu alabiliyorum en azından 2 gün girersem.
Şöyle bir bakalım. Ha bunlar neydi? Öğlene doğru saat 10'a doğru falan güncelleniyor gibi. Baksana 2 saat 1 dakika yaz. Biz 2 saat ha 2 gün 1 saat yazdığına göre. Başka burada ha burası tamam normal. Şimdi buraya tekrar girelim. O set bende var mı? Şu set bende yok galiba. Aynen set eşyaları. Ama bu set de bende yokmuş. O set de bende yok. Tamam. Gösteriye gidelim bakalım bir. Merhaba. Sen de sirki görmeye mi geldin diyor. Hadi bakalım. Şimdi yavaştan geçeceğim. Direkt bir dövüşe başlıyoruz ha. Umarım benim elimdeki seti almazsın. Çünkü sevmiyorum setimi çıkarılmasını. Silahımı çıkarılmasını daha doğrusu. Değiştiriyorsunuz. Wolverine uçuşu var tamam. Oha. Adam ne yaptı be? Yakaladı mı da mahvediyor. Seri saldırı var ha. Sadece o seriyi yakalamanız lazım. Ama gölge özelliği her roundda sıfırlanıyor galiba. Bu iyi değil. Hadi be, dibine kadar gittik ama saldırıdan sonra tekrar kendini toparlaması biraz yavaş gibi. Ama bu şeydeki gibi olmuyor. Arenadakinde yerden yapınca sanki düşürüyordu onu. Mükemmel. Niye olmadı onu anlamış değilim. Aa o da Wolverine ama onunki daha güzel ya. 3 bıçaklı ya. Wolverine normalde 3 bıçaklı olur. Bunlar 2 bıçaklı yapmış. Hatta Wolverine bir dakika 3 bıçaklı aynen. Parmak aralarından çıkıyordu elindeki. Yok olmuyor ya. Gölge formundayken saldırı yaptıkça canınız doluyor. Yapmazsanız canınız gidiyor. Öyle bir özellik yani var zaten, demin okumuştuk. Çırtkan. Oo rakibin seti güzel. Boyalı mı? Şeyin setine benziyor. Sesine dedim ya. Neydi onun adı? Lan bir Jun. Ha bir kere kullanabiliyorum hacı. Ben bunu sevmedim bak. Sürekli kullanabilsek güzel olur. Hayran kız. Şu maratonları da bir bitirsem güzel olacak. En kısa zamanda maratonlara da giriş yapacağım. Şunu şöyle yavaştan geçeyim. Hadi bakalım. Kazandın diyor. Hadi bakalım. Bize ne çıkaracaksın şimdi? Ben onu merak ediyorum. Şimdi bir dakika, gölge özelliğine bitir vardı. Biz bayağı da yaptık onu galiba. Şöyle yaptıklarını hatırlıyorum. Ya zaten bu sirk olaylar daha önce geldiği için ben ondan yazıyı okumak istemiyorum.
Bir de zaten yazı okudukça ben daha kötü okuyorum. Siz bunu fark etmezsiniz. Ben editte <laughs> kesiyorum çünkü onları. Şimdi şuraya bir gelelim. Etkinlikten sanki iki tane yapmışız. Güzel. Gölge özelliğinde bitirmemiz gereken. Oha. Bu ne? En tepeden bakalım. Buraya giremeyiz. Hiç giremeyiz bunlara zaten. Aşağılarda buraya 150 ile giriliyor. Ateş hırsızı. Gerçek numara. Buraya 10 ile giriliyormuş. Buraya da 10 ile giriliyor. Garip oyuncak bebekler diyor. Bak hayatta kalma ama bir giresim var. Umarım bir daha giriliyordur. Bir daha giriliyordur dedim. Zorluk seviyesi olarak yani hak can verir diye düşünüyorum ama hayatta kalmada can vereceğini sanmıyorum. Ondan dolayı oraya Tarlan setinde giresim var. Akrobatlarla mücadele et diyor. En azından ama bir deneyelim ya. Risk de alalım bence. Şimdi bu en zor. En çevik en zor. Bir girelim bakalım. Burada can verir ama en azından bir zorda bir girelim buraya. Sonra yukarıdaki yere gireceğim. Ondan sonra videomuzu noktalayacağım. Herkese şans sunuyor. Hadi bakalım. Sana meydan okuyorum dedi. Ama hani meydan okuyordun? Akrobat. Bu adam keşiş olacakmış da akrobatlar ne ara soyundun anlamadım ha. Aha kullanamadım lan. Bu ne yapıyordu? Ha, bu böyle yapıyormuş. Tamam. Gölge özelliklerini deniyorum da. Şimdi geriyi yapmadık abi. Yukarıyı yaptık. Aşağıyı yaptık. Öne yaptık. Bir gerisi kaldı gölge özelliklerinde. Akrobat. Ha, yakaladım adım. Hadi be. Oha. Atıcı atıp gidiyor üzerine. Ağzını kırdım, beni köşeye sıkıştırdı. Ya yuvarlağına basmadım ben, ağzını kırdım. Yuvarlağına basmadım ya. Lan tablete alışamadım gitti be. Ben orada gölge özelliğine basmak istedim. Kazara yuvarlağına basmışım ya. Hayatta. Aynen hayatta kalma tarzı olduğu için gitti. O zaman tarlan setine geçeceğim ben ya. Abi bir dakika bunu da deneyelim ya. Bunda bir şey demiştiniz. Bir denemek istiyorum. Aa bir dakika kolaya girdim ya. Ben kolaya girmek istemiyorum hacı. Şimdi şu yazı çok uzun geldin hacı. Çok uzun geldin, geç. Geç. Havalı girişi var bunun biliyorum. Çık buradan. Aha değişik bir akrobat. Var ya kazara ya rahat otursam alırdım onu da. D-pad'i küçük yaptığımdan bir dakika şimdi. Hayatta kalma. Hadi bakalım. Şu D-pad'i biraz büyütsem ya.
Of, gölge özelliği olarak sayıyor mu acaba onu ya? Bir şey diyeceğim. Basılı tut aşağı dedi. D-pad'i mi dedi? Ok tuşunu mu bilmiyorum ama. Bir de öbür tuşa basacağım yani. Onu geçme özelliği. Ha. Acı canımız gidiyor. Ablacığım hiç arkana bakmıyorsun ama geliyordu. Geldi yani. Abi o çok uzun sürüyor o. Bilmiyorum, o saldırıya devam ediyor ya. Bilmiyorum. Ya bir dakika, biz de edebiliyorduk gerçi de. Canı gitmiyordu onun orada. Aa, bıraktım. Çok uzun sürüyor hacı. Çok uzun sürüyor ki. Kaç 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 kaç. Ay ağzına ne şanslı. Ulan ben yumruğa basıyorum oyun. Vay, o birim doldurma benim canımı mahvetti ya. Orada bana vurabiliyor ya. Ya orada aslında can doldursa bizim karakter müthiş olacak ama maalesef ki öyle bir şey olmadığı için sıkıntı olabiliyor. Aha! Atıcı da beni vurmuş. Ağzını kıracağım ha. Gideceğimiz belli bir şeydi hacı. O birim doldurma muhabbeti yüzünden çok can kaybettik orada. Tekrar Lynx setine geçip bu sefer başaracağız. Bu sefer başaracağız. Lynx setinin en azından gölge formunda can doldurma var da biz birim doldurma muhabbeti çok kötü ya. Bence orada can doldurması lazım hacı. Çünkü uzun sürüyor ama tamam güçlü vuruyor dediniz ama sıkıntı orada size rakip vurduğu için canınızı mahvedebiliyor. Hacı bacaktan almaya ben uzandım yani. Vursaydı sıkıntıydı. Hadi bakalım. Ironclad'in kardeşi mi? Güzel. Gölge özelliğinde bitirdiğimiz iyi oldu. Çünkü 150 şeyi verecekti. Mükemmel. Hepsinde Ironclad'in kardeşi yazıyor ha gerçi. Daha fazla puan mı kazandım? Bir şey yazdı posunda. Bu aynı özellik olsa da rakibi sert yapmadığı için biraz sıkıntı bu da.
Evet, şu anda güzel gidiyoruz. Dördüncü round. Gölge Üstadı. Hepsi zaten şeyin kardeşi Iron Clay'in. Kardeş nereden kardeş oluyorsunuz? Ben anlamış değilim. Aa, vurmadı. Aa, bunu al o zaman dostum. <laughs> İkiye bir savunmada canı gitmiyor ve sinir bozuyor. Son round. Akrobat. Bu da şeyin setini kullanıyor. Neydi o arenadaki kızın adı? Jet. Acaba bana vursa gölge özelliği şu hareketi engelleyebiliyor mu? Of, tam bacaktan iyi tuttum. Yoksa bizi topa atıyordu. İşte bu. Gölge özelliği görevlerini bu set sayesinde kolay bir şekilde yapılabilir gibi. İlk antrenmandı, sonrası güzeldi. Ama tabii diğer set bayağı bir bizim canımızı götürttürdüğü için biraz o birim biriktirme muhabbeti biraz sıkıntı yani. Bir de orada aslında can doldursa çok güzel olabilirdi o set yani. Can doldurmadığı için biraz sıkıntı yani. Lejyon Kral seti. Şimdi devam. Ateş Maratonu ödül başarıyla tamamlandı diyor. En son bakarız. Şuraya bir onlu girebiliyorduk. Bir girelim bakalım bir. Büyük annenin favorisi yetenekli dövüşçü diyor. Torunum neden olup bittiğini bana anlat diyor. Daha önce sanki girdik diye biliyorum buna. Şimdi hadi bakalım. Fakirin oyuncak bebeği. Fakirin oyuncak bebeği böyleyse zengini düşünemiyorum hacı. Hareketler ters mi? Aynen, hareketler ters. Bunu tutarsın. Tutsan iyi olur yani. Gölge özelliği şeyimiz var bak. Bitirişi yapmamız lazım. Mükemmel. Güzel. Yetenekli dövüşçü. Fakir oyuncak bebeği. Hacı rengini değiştirmişsin sadece. Hala hareketler ters galiba. Güzel. İkinci gölge özelliği bitirişimiz. Aa, burada hep ters.
Hareket ters olunca ben de niye garip şey oldu diyorum. Bitiriyorsun. Güzel. Gölge formunda uzun süre kalmıyor yani. Yaptığın zaman bitiyor şey gibi. Neydi o setin adı? Kırmızılı bir set vardı. Set tam dilim ucunda ama. Böyle tuttum. Umarım bitiriş gelir. Güzel bitiriş geldi. Ağzım oraya şey çizmişler bir de ya. Aa, bu bayağı güzelmiş kostümü. Aynı karakter ama bu arenadaki Kibo'nun kostümü değil mi ya? Aynen Kibo'nun hareketlerine benziyor. Aha! Bir dakika, bu kadar hızlı bitireceğini beklemiyordum. Mükemmel. Hacı sen bu kadar çabuk gideceğini beklemiyordum. Şimdi devam et. Hadi bakalım. Şöyle yavaştan geçelim. Şunu şöyle bir keselim. Wolverine. Hadi bakalım. Bir tam set çıkmadı. Bir tam set çıktı sandım bir anda da. Şuraya bir gelelim. Etkinliğe bir girmek istiyorum. Burayı tamamladık. 17 saat sonra değişiyor. Günlük olarak bura veriyormuş. Tamam, geri çık. Ben ilk gün giremediğim için onu kaçırdım galiba. Buradan da 2 ilerleme almışız. Burada tabi seti verdiği kısımda bir bakmak istiyorum. Bir etkinlik takviye paketi açmak 100'müş. Bir standart etkinlik paketi açmak 50. Premium etkinlik takviye paketi açmak 400'müş. Vay. Onu nerede açacaksak. Şimdi ateş hırsı dövüşünü boss'unu yenmek 50. Gece soygunun dövüşünü kazanmak 50. Ateş sınav dövüşünü boss'unu yenmek 1000. Vay hacı, bu çok iyiymiş. Fakirin çırağı dövüşünü kazanmak da 1000. Büyük ihtimal bu en tepedeki değişik paralarla girilen, altın biletle girilen yerlerdir. Çünkü başka türlü 1000 1000 veren yer yoktur yani. Etkinlik para birimini kullanmak 1 puan kazandırıyormuş. Etkinlik bileti falan. Var mı başka yani? Günün boss'unu, onu geç ya. Günün boss'unu ağzını kırayım yani. Günün boss'unu yenmek diyor. Bir de bir şey yarasa da. Şuraya bir gel bakayım bir. Kesici veriyor en sonda. Abi bir dakika, biz bir silahın, alevli silahın seti olmadığı için hiç kullanmıyoruz onu ha. Neyse, şuraya bir girmek istiyorum. Burada bir şey yoktu galiba. Buraya bir tekrar gelelim. Burada bir şeyler var. Ha, buradaymış. Tamam, al bunu.
Fakirin çırağı aynen yukarılar ya. Nere olacak zaten? Şuralar olacak hali yok ya. Gece soygunu. Şu ateş hırsı. Burada oynarsan 50-50 veriyor. Yani tepeye çıkmak için buradan bilet veriyor mu? Vermiyor acı. Orayı oynamak için hiçbir yerde bilet vermiyorlar. Bak bak. Hiçbir yerde <laughs> vermiyor. Neyse yavaştan bir videomuzun sonuna gelen bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.